Dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşar böyleymiş oy garip bana. Başını dumana, yürüyüşlere durmaz akar. Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 lay, sesimizi yer gök dinlesin. Adımlarla her yer inlesin, sesimizi yer gök dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu Gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Şu yaşlar şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi her yer inlesin, sesimizi yer göğsü dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Şaştı gel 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 gel. Var ol tulumum, var ol yavrum. Bir tulum bir de ben. Konuşma karşı. Kulak ver tuluma. Asi. Bak ne geliyor. Şimdi oğul, şimdi bak. Arda haber haber. Duş kendine, kendine yavrum. Var ol karşı. Var ol tulumum. Bir tulum bir de ben. Var ol Mustafa'm, var ol. Olduğun yerde ha böyle. Sek vur tulumum, sek vur sek. Atlama zıplama. Ay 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 ay.
Ulu Önder Mustafa Kemal ile birlikte Türk ulusunun kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümünden dolayı heyecan ve gurur yaşamaktayız. Cumhuriyet Bayramı güne coşku ve mutlulukla uyanmak demektir. Canım ülkeme mutlu ve barış dolu yirmi dokuz Ekimler diliyorum. Bugün her yer kırmızı beyaz olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu ve mutlu olsun.